Abim salatalı tava sürüyor, ondan sonra yumurtayı kızartıyor. Yumurta tavada kesinlikle yapışmıyormuş. Deniyoruz. Evet arkadaşlar, yine bir deneme videosuyla karşınızdayım. Şimdi abimizin yaptığına göre neydi? Salatalığı tavaya süreceğiz. Ondan sonra yumurtayı pişirdiğimizde tavada kesinlikle yapışma olmayacakmış. Deniyoruz. Öncelikle bir tane hıyar. Biraz kibarım da. <laughs> Bu hıyarın boyutuna bakar mısınız? Üf. <laughs> Şu kadar yeterli. Şimdi bunu tavaya süreceğiz. Her tarafına güzelce yediriyoruz. Mis gibi. Bu tavana kadar kirlemiş lan. Tamam. Evet, işlemi yaptık. Şimdi ocağın üzerine bırakıyoruz. Bir tane, bir adet de yumurtamızı alıyoruz. Hı. Ancak tek elle böyle olur. Hı. Bakalım dediği gibi yapış yapış, yapış olacağım. Yumurta pişene kadar şuradan bir beğeni, takip yaparsanız, böyle pratik bilgilerin de gelmesini istiyorsanız yapacağınızı biliyorsunuz. Takip, beğeni, tak tak iki işlem. Evet, oldu. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Hafiften soğumasını bekletiyoruz. Hafiften soğumasını bekliyoruz. Doğru cevap bu. Çatalla kalktırıveriyorum. Vallahi. Abi. İşe yaradı.